Çıkarayım biberlerin. Domateslerini göpçünü soyayım tamam böyle koyayım. Tamam zırha koyayım kendini. Çat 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 çekeyim. Onun içine yedi yüz elli gram et.
Hayal ediyorum.
Karın boşluğundan ama koyunun karın boşluğu var ya burası. Oradan olacak baba yoksa olmaz. Böyle az bir şey yağ olacak böyle. Onu çekeyim makinede. Ondan sonra onu koyayım, tuzunu biberini atayım. Karıştır baba. Az bir şey de tat. Çok az bir şey böyle tat versin diye ev salçası.
Nasıl anlatıyor?
Karıştır böyle hop. Çat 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 çat. Eti birbirine yedireyim böyle. Zebzeden et var ya. Ammi uşaklar oluyor böyle. Böyle akrabalık oluyor içlerinde.
Of.
Etten zebze böyle iç içe giriyor. Aşk böyle bir aşk yaşıyor onlar, tamam mı? Fırına gönderin kendini. Fırın kendini yap. Deyin ki acı usta gevrek olsun, ince olsun. Ekmeğe var ya.
Anana
Oğlum dinle. Ekmeğe deyin ince olsun usta deyin. Ben ikinin ekmeği ince olsun deyin. Tamam mı? Ekmek böyle geliyor tamam. Etli ekmek geliyor böyle. Abo katlam usta ben ikinin deyin. Pişti mi böyle gönder. Üst üste. Beni dinle Abdülkadir. Ekmek geliyor tamam mı? Ama ondan önce çırağa göndereyim. Yarım kilo yeşil biberi aldırayım yanına. Tamam mı? üç yüz gram da limon aldırayım. Limonları kesmişim. Yeşil biber hazır tamam mı? Geliyor etli ekmek. Limonu hemen böyle hop böyle sıkayım tamam mı? Tuz. Atayım böyle tuzu tamam mı? Yeşil biber.
biberi yani.
Dur dinle. Dinle sıçma. Böyle etli ekmeği böyle ikiye katlayayım tamam mı? Bir sefer daha katlayayım böyle sekize katlayayım kendini. Bir dinle dur sıçma.
Girme girme.
He. Etli ekmek. <laughs>
Ayran unuttun.
Dur dur ayran hazır dolapta duruyor.
<laughs> Ayran hazır dolapta duruyor.
Ekme, etli ekmek ısırayım tamam mı? Topak biber tuza batırayım. Cart ısırayım. Analar var sikeyim.
Sor bakayım.
Etli ekmek de bir ısırayım.
Ah dağlar arası.
Böyle tuzu bibere batırayım. Isırayım. Oğlum ayran nerede dedin çırağı? Unutmuş. Etli ekmek sıcak. Usta bir etli ekmeğe getirdim ya ayranı.
Ateşle ateşle.
Ayranı getir dolaptan değil. Getireyim.
Ayran yayık mı?
Oğlum elimde yaptım elimde elimde.
Koyu koyu.
<laughs>
Limon var içinde, limon sıkmışım, ayranı soda dökmüşüm. Görsen aklın durur. Şunu sustur ya Murat. Ondan sonra ayran geliyor of. Bir ısırık ısırayım bir bardak ayran için amına koyayım. Öyle ki güzel ayran. Öyle ki var ya için dışın bir oluyor içtikçe. Ondan sonra bir et ekmek ısırayım. Bibere batırayım böyle. Böyle topak biber var ya Antep.
Bileyim.
Isırayım böyle cart edeyim. O ses var ya. Böyle beyninde var ya. Zonklu zonklu biberin o.
Suyu geliyor.
Of of of.
Of.
Ondan sonra bir tane ayran. Koyayım böyle bitti mi? Üstüne ben dedim ki gel oğlum karşıdan bir kahve, kahveden hemen bir çay al gel. Çay al gel. Üstüne bir parlament.
Oo, keyif, keyfine.